İslam ve Toplum. Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Şiirlerle menkıbeler. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Nereden gelirsiniz? Resulullah mescitte bir gün oturuyordu. Sahabe-i güzine nasihat ediyordu. Buyurdu ki, her kişi ölüp kabre girince iki sual meleği ona gelir hemence. İkisi de heybetli ve çok korkunç melektir. Bunların sualine cevap vermek bir derttir. Dinleyenler içinde Hazreti Ömer dahi vardı ki o Resul'e arz etti şu suali. Dedi, Ya Resulallah, girince kabrimize şu andaki aklımız verilir mi tam bize? Buyurdu, nasıl ise şu andaki aklınız, kabre girince dahi öyle olacaksınız. Yani ölüp kabre girdiğinde bir insan, şimdiki aklı gibi akıllıdır o zaman. Dedi, madem aklımız kabirde verilecek, öyleyse yok bir şey hiç endişe edecek. O fikrini Resul'e eyleyince böyle arz, buna Hazreti Ali taaccüp etti biraz. Vakta ki Ömer Faruk göç etti bu alemden, hatırladı bu sözü Hazreti Ali hemen. Dedi, şimdi görürüz biz Hazreti Ömer'i. Bakalım olacak mı davasının tam eri? Nasıl cevap verecek sual meleklerine? Deyip teveccüh etti hemen onun kabrine.
Yani kabre çevirip o an nurlu kalbini, gördü Ömer Faruk'un kabirdeki halini. Baktı ki biraz sonra geldiler Münker Nekir. Suale başladılar. Rabbin kim, dinin nedir? Lakin çok heybetli ve korkunçlardı o ara. Bekledi Ömer Faruk, ne diyecek onlara? Baktı, gayet sakin ve korkusuz, endişesiz. Dedi, siz ey melekler, nereden gelirsiniz? Onun bu sualine o melekler cevaben dediler, geliyoruz yedinci kat göklerden. Sordu ki, yedinci kat gök ile benim kabir arası size göre ne kadar mesafedir? Yedi bin yıllık yoldur diye cevap verdiler. O zaman Ömer Faruk buyurdu, ey melekler! Ta yedi bin senelik uzak yoldan geldiniz. Yine de Rabbinizi unutmadınız da siz. Ben şimdi biraz önce yeni çıktım evimden. Şuracıktan kabre gelinceye kadar ben ne için unutayım Rabbim ile dinimi? Haşa, unutur muyum hem de peygamberimi? Melekler dediler ki, ya Ömer İbni Hattab, biz de biliyorduk ki verirsin böyle cevap. Velakin size böyle heybetle gelmemizi Hak Teâlâ emretti sual eylememizi. Sonra iki meleği tutup iki eliyle şöyle dedi onlara o anki heybetiyle: Bu ümmete bir daha heybetli gelmeyiniz. Bu babta şimdi bana yeminle söz veriniz. Melekler kendisine yemin ve söz verdiler. Bu ümmete heybetle hiç gelmeyiz dediler.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı yedi yüz alimin cevabı. Allah diyenin yardımcısı Allah'tır. Para diyenin yardımcısı olmaz. Para, mal ya hayırlı veya hayırsız olur. Bu parayı kazanmaya ve harcamaya bağlıdır. Paranın gittiği yerden geldiği yer belli olur. Hayırlı mal Allah yolunda harcanır. Hayırsız mal nefsin, şeytanın yolunda, yani Allahü Teala'nın rızasının olmadığı yerlerde kullanılır. Buysa felakettir.
En büyük zenginlik kanaattir. Kanaat, Cenab-ı Hakk'ın verdiğine rıza göstermektir. Israr eden belki çok para kazanır ama ateşe de maruz kalır. Helal malın hesabı, haram olanın azabı var. Onun için para kullanmak, silahı kullanmak kadar maharet ister. Kullanılması bilinmezse yanlış sıkılan kurşun birini öldürebilir, kurşun atan da cezalandırılır. Parayı yanlış kullanmaksa daha kötüdür, İnsanı cehenneme götürür. Şakîk-i Belhi Hazretleri buyuruyor ki, yedi yüz alime beş sual sordum. Hepsinin cevabı yaklaşık aynıdır. Bunlar şöyleydi. bir. Akıllı kime denir diye sordum. Dünyaya kıymet vermeyene dediler. Dünyaya kıymet vermeyen ahirete kıymet verir. Ahirete kıymet veren de sonsuz saadete kavuşur. iki. Zeki kime denir diye sordum. Aldanmayana diye cevap verdiler. Hangi konuda aldanmaz? Her konuda aldanmaz. Din işlerinde aldanmaz, alışverişlerde aldanmaz, ticarette aldanmaz. Aldanmadığı gibi başkalarını da aldatmaz. Çünkü dinimizde aldanmak da aldatmak da yoktur. üç. Derviş kime denir diye sordum. Allahü Teala'nın rızasını onun kullarının rızasından üstün tutana derviş denir diye cevap verdiler. Demek ki derviş insanları memnun etmek için değil, Allahü Teala'yı memnun etmek için yaşar. İnsanların arzularıyla, istekleriyle Allahü Teala'nınkiler bir araya gelirse, o daima Cenab-ı Hakk'ın tarafını tercih eder. dört. Zengin kime derler diye sordum. Kanaat edene diye cevap verdiler. İnsanın nefsi doymak bilmeyen heyula denilen hayvana benzer. Hiçbir zaman bu bana yeter demez. Her şeyi ister. beş. Cimri kime denir diye sordum. Allahü Teala'nın verdiği emaneti şahsından bilene, hepsini kendine ait zannedene denir diye cevap verdiler. Halbuki Allahü Teala o nimetleri kullansın ve kullarına versin diye verdi. Bizim böyle bir varlığımız yoktu. Allahü Teala'nın verdiği bu nimetleri onun rıza gösterdiği, emrettiği yerlere harcamalı, onun kullarının ihtiyaçlarını görmeye çalışmalı. Aksini yapmanın vebali büyük olur.
Dünya hayatı çok kısadır. Ahirette ele geçecek ebedi nimetler bu kısa hayattaki çalışmamıza bağlıdır. Allah korusun ebedi azaplar da böyledir. Bir gün Peygamber Efendimiz'e "Ya Resulallah, dünya ile ahiret arasında mesafe ne kadardır?" diye sorulduğunda göz açıp kapayıncaya kadar yakındır buyurdu. İnsanın en kıymetli varlığı vaktidir. Vakit nakittir buyurulmuştur. Nakit altın ve gümüş para demektir. Zamanı boşa harcamak, parayı boşa harcamak gibidir. Para boşa harcanınca sermaye gider. Zaman boşa harcanınca da ömür sermayesi gider. Dünyada söylenmiş olan bir kelime-i tevhid veya bir Allah demek, ahirette teraziyi değiştirebilir. Bu yüzden her anı değerlendirmeye çalışmalı. Yolda, evde, işte, her fırsatta Allah demek, salavat-ı şerife getirmek, tövbe istiğfar etmek, bizi azaptan kurtarabilir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, beş şey gelmeden önce şu beş şeyin kıymetini bilin. İhtiyarlık gelmeden önce gençliğin, hastalıktan önce sağlığın, meşguliyetten önce boş vaktin, fakirlikten önce paranın, zenginliğin, ölmeden önce hayatın. Dünyada ahireti kazanmanın kıymetini bilin. Tüccar bir talebe hocasına, efendim şu işleri yapıp çok kazanıp İslamiyet'e hizmet etmek istiyoruz deyince, hocası küçük bir kağıda temizlen diye tek kelime yazıp verir. Tüccar dört beş sene bu kağıdı muska gibi taşır. Ama her şeye çok dikkat etmesine rağmen temizlenemez. Bir gün hocasına durumu anlatıp neden temizlenemiyorum diye hikmetini sorar. Hocası buyurur ki, bir arkadaşın dinsizdir. Dostunu iyi seçeceksin. Çünkü Peygamber Efendimiz insanın dini arkadaşının dini gibidir buyuruyor. Resulullah'ın sözlerinde zerre kadar tereddüt eden kafir olur. Bundan dolayı esab-ı kiram kazara da olsa hayır dememek için ağızlarına taş koyarlardı. Bu bakımdan iyi arkadaş seçmeli. Eğer bir kimsenin arkadaşı namaz kılmıyorsa, itikadı veya ahlakı bozuksa onun da bozulacağı kesindir. Çünkü bir sepet elmanın içinde bir tane çürük olsa, bu çürük olan sağlamların hepsini bozar. O kadar düzgün elmalar bir elmayı bile düzeltemez. Çünkü insanın nefsi kafir olduğu için küfür kolay ve çabuk yayılır. Güzel hasletlerin yayılması ise çok zor olur. Marifet zoru başarmaktır.
Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, e, evimi kiraya verirsem, bir evim olursa ve evimi kiraya verirsem, e, kiracıdan ilk e, kirayı almayacağım di, di, demiştim. Şimdi onu sormamış ama onu ben sorayım önce. Bu adak mı olur?
Adak olabilmesi için kitaplarda buyuruyor ki, yani ibadet cinsinden bir şey olması lazım.
Hmm.
Bu söz veriyor. Ya almayacağım.
Söz vermiş.
Hani fakir birisi ise falan o zaman adak olabilir. Yani fakirdir. E, dolayısıyla ona vereceğim dedi. Bu bir. İkincisi, e, şimdi Nezir Bahsi Seadeti Ebediyye kitabında anlatılırken buyuruyor ki beş madde bildirmiş. Orada maddelerden bir tanesi, beş maddeden bir tanesi, yani bu şekilde böyle mali olarak bir şey adakta bulunulduğu zaman e, indinde onun olması lazım. Yani belli olması lazım.
Tasarrufunda olması lazım yani.
Evet. Mesela e, diyelim ki benim bir milyonum var da şu işim olursa yüz bin lira vereceğim dedim. Ha, olur. Çünkü benim bir milyon lira param var. Onu karşılayabilecek durumum söz konusu.
Evet, yüz, yüz milyonu karşılayabiliyorsunuz.
Ha. Ama benim cebimde bir lira var. Şu işim olursa yüz bin lira vereceğim dedim. Bu adak sahih olmaz buyuruluyor. Bu adak sahih olmaz. Hani Anadolu'da yaygın bir şey vardı. E, ne zaman vereceğim? Balık kavağa çıkınca diyor. Tamam. <laughs>
Onun gibi bir şey oluyor yani.
Onun gibi bir şey oluyor. Yani ciddi olması gerekir. Mesela diyelim ki e, diyabet hastalar var. İki çeşit diye anlatıyor doktorlar. Bir tanesi mümkün değil dedi, şey oruç tutamaz. Mesela böyle birisi şu işim olursa on gün oruç tutacağım dedi. Sahih olmaz. Çünkü tutma imkanı yok bunun.
Evet.
Yani bunun yani farz olan orucu bile tutamıyor.
Farz olan orucu bile tutamıyor.
Dolayısıyla bununki sahih olmaz. Ee, yani malen yapılacaksa onun da bedeli elinde olması lazım. Yapabileceği bir şeyi söylemesi lazım. Mesela bazen de şöyle geçiyor. Hatta şeyde Seadeti Ebediyye kitabında da zikredilmiş, o nakil alınmış. Ee, diyor ki işte eğer diyor şunu yaparsam e, her gün diyor yüz rekat namaz kılacağım. E, bir gün kıldı, iki gün falan, ondan sonra beceremedi, yapamadı. Geliyor öyle sualler. Ne yapacağım ben şimdi? Anadolu'da bir tabir kullanırdı babaannem de. Bilhassa annem çok kullanırdı. Ölünün körünü yapacaksın derdi. <laughs> Ne demekse. E, böyle durumlarda yemin kefareti verilir buyuruyor. Yani yapması mümkün olmayan bir şeyi, yapması mümkün olmayan bir şeyi, onun için
Mesela oruç adı diyelim, oruç tutacağım dedi. Şu işim olursa yüz gün oruç tutacağım dedi ama iki gün tutabildi, üçüncüyü tutamadı.
ha tutamadı. Onun için de mesela e, İslam ve Toplum programında zaman zaman bize e, e, sual sorulurken biz bir şey nakletmeye çalışıyoruz. Çünkü kitaplarda öyle buyuruluyor. İmam-ı Gazali Hazretleri de bildiriyor bunu.
E, o anda insan böyle cuşa geliyor falan. Şu işim bir olsun diyor. Sizin de ifade yüz gün oruç tutacağım falan. E, o da veriyor. <laughs> Ondan sonra soruyor ben ne yapacağım ben şimdi? <laughs> E, tut. <laughs> Tamam mı? Söylemeseydin arkadaş.
Onu tutması lazım değil mi?
Tabii tutması lazım. Onun için de onun için de mesela İmam-ı Gazali Hazretleri nefsle cihadı anlatırken buyuruyor ki yani e, nefsin bir şeye muhalefet etti. Bak bunu eğer bana yaptırmaya kalkacak olursan bir gün oruç tutacağım de. On gün deme. O, o anda e, senin bu niyetini kalbinde böyle geçirirken nefsi sıradan bir varlık değil ki. Ya bir gün olmaz ya, on günde, yirmi günde, otuz günde hatta. E çünkü ha, sen böyle otuz gün dersen zaten o der ki ya sen nerede yapacağım bunu falan.
Seni dürtüp duruyor.
Ondan sonra üç yüz gün dedirtir sana. E, onun için bir gün diyeceğim. Bir gün. Ve baktın ki yaptırdı. Orucu da tuttun. Ve şu işimi eğer şunu eğer ben şey yaparsam e, fakire e, işte beş lira sadaka vereceğim. Şey yaptın, verdin. Ama o anda beş yüz lira vereceğim deme. beş bin lira vereceğim deme. Çünkü beş bin lira vereceğim dedin, o da aynı şekilde şey yapınca falan apışır kalırsın. Ne yapacağım ben şimdi diye çare ararsın. E, nefis de böyle kalk kalk güle ben sana gösteririm falan diye. Senin bu şeyleri oruç olsun, ondan sonra tesbihat çekme olsun, e, manen para itibariyle vereceğin şeyler de olsun çokça söylettirir. Niye söylettirir bunları? Onlar zaten yapamayacaksın. Beynine girer, duman eder seni. Yok ya dersin, ne biçim yapacaksın, yapamazsın sen onu, edemezsin ya. Ölürsün sen bilmem ne falan vazgeçersin, vazgeçirir. Ondan sonra kalk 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 güler senin haline. Bunun için yapabileceğini söyle. üç lira beş lira de, bunu da ver. Nefis der ki, ulan der bu azar azar söylüyor ve dediğinde yapıyor. Bugün üç gün oruç dedi, tuttu. Yarın beş lira onu da tutar, on gün der, o işinden vazgeçer, geri çekilir, oradan saldırmaz. Buyuruyor Ehl-i Sünnet alimleri.
Ha.
Herkes takatının üstünde yük yüklemesin. Dolayısıyla e şimdi evi bir kiraya vereceğim, ilk kirayı almayacağım. Tamam, söz vermişsin, vaadinde dur. Alma. E, fakir sadak olur, yerine getir. E ondan sonra kıvırıp durma. E peki efendim, bu bize dini İslam'da geldi böyle bir sual de. E peki bundan sonraki kirayı da almayacak mı? Alacak ya, o bir tanesini dedi yani. Tamam, öyle bir şey söz konusu.
İlk kirayı demiş.
Ha, ilk kirayı demiş.
Onu da vermiş zaten.
E tamam, mesele bitmiş.
Bundan sonrakileri soruyor. Bir başka dinleyicimiz de diyor ki benim diyor on buçuk yaşında bir oğlum var. on on bir yaşlarında yani. Bir yıldır yavaş yavaş alışsın diye akşam namazlarını kıldırmaya başladım ama kıldığı e, namaz vaktini çoğaltmamız gerekirken aksine hiç kılmak istemiyorum, çok zoruma gidiyor diyormuş çocuk. E, hatta diyor namaz abdest alıp namaz kılıyormuş gibi yapıyor benden e, ben, Benden çekindiği için. dört yaşından beri sürekli ona bir şeyler öğrensin diye uğraşıyorum. Kur'an-ı Kerim okumak istemiyor. Ezberlediği sureleri de tekrarlamadığı için unutuyor. Ee, şu anda çok zor durumdayım. Ne yapmam lazım diye dinleyicimiz nasıl bir yol izleyeyim diye soruyor.
Yok estağfurullah. E şimdi işi başından sıkı tutmak gerekir. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yedi yaşına gelince çocuklarınızı namaza alıştırın. Mesela onun formülünü de bildirmişler. yedi yaşındaki çocuk buluğa ermemiştir. Mükellef değildir. Sorumlu değildir. Ee, tam İlmihal Seadeti Ebedi kitabını hazırlayan zat Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh, e onun da çocuklar vardı. Torunlar vardı. E, ve insanı, insan psikolojisini, çocuk çocuk psikolojisini çok iyi biliyordu. Çok iyi biliyordu. Bütün ehl-i sünnet alimleri böyleydi. Dolayısıyla o yaşta çocuk mükellef olmadığı için, mesela çocuğa zor gelmemesi için teyemmüm öğretmişler. Duvar abdesti diyor mesela çocuk ona.
Evet.
Oyun oynuyor oynuyor. Ya öyle vakti geldi. Ha hemen hemen kalkıyor duvara şak diye vuruyor iki eliyle yüzünü, kollarını, tamam duruyor. E, mesela sadece farzını. E, efendim o anda işte tam söyledi. Ya değil, o alışacak. Mesela çocuk şimdi diyor ki zoruma gidiyor. Doğru. Ama yedi yaşından itibaren e, çocuğa bu yapılmış olsaydı o zor dediği şey kırılacaktı. Hani dört yaşından itibaren ez, e, şey yapıyorum. Zorla değil. Sevdirerek yaptırmalı. Mesela sevmezse, sadece bilgi olarak gelirse işte nefsi, e, tabiatı orada önüne dikilir bunun. Önüne dikilir. Ondan sonra da Allah Teala korusun inkara gider. Peki ne yapacak şimdi? Gene tatlılıkla şey yaparak ay, e, beraber yapalım, beraber şey yapalım, takip etmek suretiyle yarın bir gün bu çocuk buluğa erecek. Değil mi? Çünkü on bir yaşında.
Evet. on bir yaşında.
on iki, on bir yaşında da buluğa erebiliyor çocuk.
Yani bir, bir sene, iki sene sonra olabilir yani.
Ha, ha olabilir. Dolayısıyla taviz vermemeli ve bir de duaya devam etmeli. Ya Rabbi dinini bilen seven kimseler. Mesela bu çocuk on bir yaşında ya, on beş on altı yaşında bunu abilik yapacak, namazını kılan birisiyle bu tanıştırılmış olsa, onu sevmiş olsa, onu sevdiği için anne babasına itiraz eder ama e, kendi cinsinden abi konumunda onun, e, ve onun desteği, himayesi söz konusu olması sebebiyle, ona muhabbeti sebebiyle onun dediğini yapar. Çünkü kitaplarda açık net, seven sevdiğine itaat eder, elinde değildir buyuruyor. Seven sevdiğini. Bunun için ehl-i sünnet alimleri buyuruyor ki, yani kuru bilgi vermeyin çocuklara. Önce Peygamber Efendimiz'i, Eshab-ı Kiram'ı, onları sık sık anlata, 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 anlata kalplerine girsin. O sevgi hasıl olunca, o sevgi olunca artık senin kıl demene gerek yok. O kendi inisiyatifiyle hareket eder, kendi isteğiyle yapar onları. Zaten hedef de o. Yoksa talimatla, talimatla bir şey olmaz. E onun için istiğfara ve duaya devam etsin. Cenab-ı Hak yar ve yardımcısı olsun inşallah. Teala.
Bir başka sorusu var dinleyicimizin. Benim diyor bir hanım dinleyicimiz bu. Ben diyor işte eskiden beri ehl-i sünnet yolunda büyükleri tanıyorum. E, namaz kılıyorum. Bir de annem var diyor. O da diyor büyükleri tanıyor, namaz kılıyor. Biraz yaşlıca diyor. Ancak diyor e, bir türlü diyor benim yaptığım şeyleri diyor, ettiğim duaları falan diyor beğenmez. Sürekli diyor uyarı halinde. Öyle bir şey ki diyor bazen e, böyle nefret ettirecek duruma getiriyor. Dinden falan soğutacak duruma getiriyor insanı. Başkalarına da yapıyor bunu. Mesela bir örnek vereyim diyor. İşte ben diyor birisine e, işte Rabbim e, gönlünün muradını versin deyince öyle deme diye bağırıyormuş hemen. Hayırlı muradını versin diyeceksin, öyle söylenir mi falan. Anne ben hayırsız mı dedim falan diye cevap veriyormuş ama e, ben de Müslümanım tabii ki hayırlısını istiyorum diyormuş. Böyle diyor şeyleri var diyor. Kırmak da istemiyorum onu diyor. Başkalarını kırıyor ama diyor. Yani buna karşı nasıl bir davranış sergilemek lazım?
Ya, yani din büyükleri buyuruyorlar ki yaşlılarla uğraşmayın. Babaannem rahmetli ya kadın olduğu halde. Kendisi söylerdi. Oğlum dedi, bak dedi ağaç yaşken eğilir dedi. O büyükleri dedi böyle eğmeye kalktığı zaman kırılır dedi.
Tabii.
<laughs> Tabii ağa, ağaç gibi de.
Kartlaşmış.
Tabii köydeydik ya ağaç gibi dedi. Mesela dedi fidan olur ya dedi. Fidanı böyle eğersin. Ta köküne kadar aynı şekilde dalı iner dedi. Bir şey olmaz. Ama dedi <laughs> ağacı dedi. Yani ya, kartlaş, eğmeye kalktığın zaman küt diye kırılır dedi. Ya onun için değil mi, büyükler de ne güzel yazmışlar. Büyüklerle şey yapmayacaksın. O öyle söylese bile tamam tamam anne geç. Tamam tamam he he. Münakaşa etmeyeceksin. Cevap da vermeyeceksin. E başkasını kırıyor. Yapacak bir şeycik yok. Yapacak bir şey yok. Allah.
Zaman zaman böyle başkalarından da şey yapıyoruz, karşılaşıyoruz tabii böyle sorularla. Şimdi bir Müslüman olarak birisi birisine dua ediyor. Allah-u Teala gönlünün muradını versin diyor. Bu illaki o hayırlı muradını versin demek şart mıdır? İlla öyle dua etmek lazım diyenler çıkıyor çünkü.
Değil. Yok. Yok.
Bu da bir yerden duydu belki bu kadıncağız.
E, <laughs> Ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki e, mesela birisinin Allah-u Teala senden razı olsun.
Evet.
Hayırlısı razı olsun demiyorsun.
Hayırlısınlar. <laughs> Razı olsun.
<laughs> Demiyoruz. E, ve veya Allah-u Teala işini rast getirsin. Şimdi ehl-i sünnet alimleri buyuruyor ki bundan murat buyuruyorlar. Allah-u Teala o kulunu biliyor ve tanıyor.
Evet.
Onun neler yaparsa kendisinin razı olacağını ve onun yaptığı işlerin kendisine hangileri aynı şekilde faydalıdır, zararlıdır, Allah-u Teala onu yaratır buyuruyor. Onu yaratır. Ya dolayısıyla biz Allah-u Teala sana hayırlı işler nasip etsin. Allah-u Teala senden razı olsun. Cenab-ı Hak ne muradın varsa versin. O ne muradın varsa versinden murat, Cenab-ı Hak sana hayırlısını ihsan etsin manasındadır buyuruluyor. Dolayısıyla hayırlı kelimesini illa kullanmak şartı yok.
Hocam bir başka dinleyicimizin e, sorusu var. Diyor ki e, el örgüsü e, yaparak bir şeyler örerek bunları satarak diyor geçimimi temin ediyorum bir hanım dinleyicimiz. E, zekat vermem gerekir mi demiş ama tabii başka bilgiler de lazım galiba değil mi? Yani zekat vermesini nasıl hesaplayacağız? Acaba el örgüsü yapınca ben yalnız olunca kadın e, de, diyorlar ya hani dul kadın, yetim şunlar bunlar şey vermez, zekat vermez.
Hı hı.
Onu mu soruyor acaba?
Şimdi ee, Mustafa Bey, bu el örgüsü yaptı, satıyor, ticaret yapıyor. Yani şu anda aşağı yukarı neredeyse iki yüz elli bin lirayı falan buldu galiba.
iki yüz altmış beş civarı.
iki yüz altmış beş bin. Yani, yani kendisi yaptı, etti, üç yüz bin lira birikti. iki yüz altmış beşi geçti. Ha, zengin oldu o zaman.
Borcu da yok.
Borcu da yok. Üzerinden bir sene geçince zekatını verecek. E şimdi yapıyor. beş on bin lira satıyor. Bunun zekatı olmaz. Çünkü nisaba malik değil.
O ayki geçimini sağlıyor sadece.
E ya o ayki geçimini sağlıyor.
Yani market,
Mesela diyelim ki simit satıyor adam. İşte ticaret, ticaretle meşgul. Doğru, ticaretle meşgul. Ama ancak günlük veya aylık ihtiyacını temin edebiliyor. Ha, bu çoğalttı. Ee, simit dükkanları var.
simit dükkanları var.
Bu da aynı şekilde kendisi ördüğü gibi elemanlar tuttu falan.
Dükkan açtı.
Dükkan açtı. E ondan sonra baktı ki yani şey e, bir milyonu buldu mesela. E ne oldu? iki yüz altmış beş çoktan geçti. Dinen zenginsin. O zaman zekat vereceksin. Değilse yok. Zekat vermeyecek.
Kâmet getirilirken namazda eller bağlanır mı?
Hayır. Kamette eller bağlanmaz. Sadece ezan okunurken ister cuma günü olsun, iç ezan olsun, isterse minareye çıkarak. Şimdi minareye çıkan yok ya.
Yok.
Ee, ondan sonra bir de minare yapmak için para topluyorlar.
Niye yapıyorsunuz ki?
Hiç. Hoparlör direği.
Çıkmayacaksa.
Hiç. Şey, e, söyleyiver, e, ya bir hatıra hatıma geldi de. Bir gün böyle e, nereden geliyorduk? T M T yolundan geliyorduk. Anadolu yakasından bir yerden geliyorduk falan. Oradan da şeye geçiyorduk. Ee, Enver abilerin o güzelce yeri vardı ya, oraya da e, çağrılmıştık.
Hmm. Evet.
Oraya gidiyorduk.
Güzelce tarafına.
E, Güzelce tarafına. Ee, ya oradan geçerken böyle camileri gördüm falan. Gönlümden geçti birden. Ya dedim bundan sonra dedim, minare minare falan diyenler olursa dedim, yardım etmem dedim ya. Çünkü bakıyorum minareler hep e, hoparlör direği, hoparlör direği, hoparlör direği. Gönlümden öyle geçti. Ha, gittik güzelce orada bir toplantı oldu falan. Enver abiler bir şey anlatıyordu falan derken <laughs> Enver abiler buyurdular ki camilere yardım etmek lazım.
Bugün buyurdular tamam hoparlör var ama günü gelir ondan şey yapılır. Ha dedim, bu minare alem. Oranın Müslüman olduğunu alem. Dedim, tövbe ettim ben. Tamam. Evet dedim. İnsan kendi başına kalınca yanlış şeyler düşünebiliyor ve yanlış da karar verebiliyor. Onun için istişare deniyor. Onun için kitaplar deniyor. Yani mutlaka şey yapılması gerekiyor. Dolayısıyla hani
Dinleyicimiz kâmet getirmek, el bağlanır mı dedi.
şeyde e, kâmette bağlanmıyor. E, ezan da ezandan çıktı zaten.
Ezanda.
Cuma günü iç ezan okunuyor ya. İki elde, e, bir elde değil, iki el e, kulaklara, e, yüze böyle kaldırılıyor. İki elle e, kıbleye karşı okunur. Sadece e, hayya ala salah derken sağ tarafa iki defa dönmüyorsun. Başını çeviriyorsun.
Başını çeviriyorsun.
Hayya alel felahla da sol tarafa dönüyorsun. O kadar. Yani evin içindeyse. Peki çünkü kıbleye karşı okunur buyuruluyor. Kıbleye karşı okunur. Peki minarede? Minarede de öyle yapılır. E çıkar zaten kıbleye karşıydı çıkışları. Ondan sonra sağ tarafına geçer. Yüzü kıbleye karşı gene öyle.
Gene elleri koyar mı iki eliyle?
Gene eller iki eller e, o şekilde e, minarede öyle okunur.
Yani yanaklarına koyar şöyle.
Ha. Yani ezanda da kâmette de el bağlanmaz. Bir tek ezanda iki el e, kulaklara, hatta şu e, kulak yumuşakları var.
Evet.
Onu bastırır. Hani sesi yükseltmek için diye de o ifade kullanılmış.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşça kalınız.
İslam ve Toplum.